Herkes dinlesin, dinleyin, dinleyin. Dayı buraya gelin, bir şey diyeceğim. Anne, Anjali buraya, herkes gelsin. Herkes dinlesin. Hepiniz buraya gelin. Önemli bir duyuru yapacağım. Ben bir duyuru yapacağım ve siz de gidip bunu bütün köye duyuracaksınız, tamam mı? Eşim Purvi var ya, benim hayatımı değiştirdi. O hayatıma girdiğinden beri hayatım çok daha güzel oldu. Her şeyi değiştirdi. Ne derler bilirsiniz. Bir erkeğin hayatını en iyi eşi değiştirebilir. Hep arkamda oldu. Ve benim bütün dileklerimi yerine getirdi. Hiçbir şeyimi eksik etmedi. Çocuklarımla ilgilendi. Onlara ancak bir annenin verebileceği sevgiyi verip gerçek annelerini hiç aratmadı. Çocuklarım da katılacaktır. İhtiyaçları olan ne varsa hepsini verdi. Hiçbir zaman onlardan sevgisini esirgemedi. İyi bir gelin de oldu. Bütün aileyle ilgilendi. Değil mi anne? Haksız mıyım? Katılıyor musun? Dayı, doğru değil mi bu? Sakın, sakın yalan söylemeyin. Bunlar yüzünden ona ne kadar teşekkür etsem asla yeterli olmaz. Bugün herkesin önünde ben Purvi'ye hak ettiği yerin verileceğini duyuruyorum, tamam mı? Dünyadaki bütün kadınlar, ister anne olsun, ister eş olsun, kardeş olsun, çocuk olsun veya sevgili olsun, kim olduğu veya nerede olduğuna bakmaksızın her birinin değeri paha biçilemezdi. Bir fiyat belirlemek kadınların hepsine hakarettir. Kadın kadındır. Onlara fiyat biçen biziz. Ama madem onlar anne, gelin, eş oluyor, neden bu sıfatların gördüğü saygıyı görmelerine izin vermiyoruz?
Hadi abla gel.
Bugünden sonra ailemdeki her kadın hak ettiği saygıyı mutlaka alacak. Hiçbiri hor görülmeyecek.
Düğünüme geldin mi?
Efendim nasıl geleyim? Davet edilmedim ki.
Evet, sonuna kadar haklısın. Köydeki herkese haber ver. Muhtar herkesi çağırıyor de. Herkesin düğünüme gelmesini istiyorum, tamam mı? Hey, dinleyin, dinleyin. Muhtar ve eşi tekrar düğün yapacaklar. Ve herkesi davet ediyorlar. Burada olmayan herkese haber verin. Muhtar ve eşinin düğününe davetlisiniz. E Purvi, Revari'nin muhtarıyla tekrar evlenmeyi kabul ediyor musun? Sürekli satın alındığın için şikayet ediyordun. Hadi bunu bitirelim. Ailemin önünde, köylülerin önünde, herkesin önünde senden benimle evlenmeni istiyorum. Gel buna bir son verelim. Benim gerçek eşim ol. Bugünden sonra sen satılık gelin değil, benim karım ol. Ben Virendra Pratap Singh olarak sana soruyorum. Benimle evlenir misin? Purvi Virendra Pratap Singh olur musun?
Evet de Fil, kabul et.
Evet de Fil, evet de, evet de, kabul et Fil, kabul et.
Lütfen evet de. Hadi Fil, lütfen.
Hadi abla, neyi bekliyorsun? Evet de.
Bu Bay Zalim ve Bay Kaba'yla tekrar evlenmek zorundasın. Kabul ediyor musun?
Yaşasın!
Evet, düğün, düğün.
Düğün!
Düğün, evet.
Düğün yaşasın!
Yaşasın.
Evet!
Artık sonsuza dek eşim olacaksın.
Sevgili eşim, Holi bayramını en içten dileklerimle kutlarım.
Senin de kutlu olsun. Bugün hayatımdaki en büyük dileğimi gerçekleştirdin.
Sen de benimkini gerçekleştirdin. Hatırlatırım. Bana ilk boyayı sadece sen sürebilirsin. Bak işte. İlk boyamı sen sürdün. Artık bu rengi kimse karartamaz.
Tebrik ederim. Mutlu musun?
Tebrik ederiz Fil.
Çok teşekkür ederim.
Ah Tanrım. Purvi'nin duasını kabul ettiğin için çok teşekkür ederim.
Ee, neyi bekliyoruz? Hadi dans edelim. Dayı, hadi dansı başlat.
Evet dayı, dansı başlat.
Aman Tanrım, yine nereye kayboldu?
Her şey mahvoldu, mahvoldu.
Anne, anne, ne oldu öyle?
Ha?
Anne, bütün hayallerimiz suya düştü. Biz yönetecekken malikane artık onun oldu. Şimdi ne yapacağız anne? Artık bize hizmetçi gibi davranacak. O kadar çabamız, onları ayırmak için yaptıklarımız hepsi boşa gitti. Onları ayırmak için yaptığımız her şey aksine onları daha da yakınlaştırdı. O kız her şeyi mahvetti. Ve Virendra abi çok tuhaf değil mi? Söylesene, onun nesi var böyle? Satın alınan geline kim evlenme teklif eder ki? Aklını kaçırmış olmalı.
Farkındayım Anjali, farkındayım. Aşkın kör olduğunu duymuştum. Ama aynı zamanda da kör, sağır ve dilsiz olacağını hiç fark etmemiştim. Gördün mü? Ha? Bir çocuktan farkı kalmadı. Çocuklar bile böyle davranmaz. O satın alınmış gelin evi terk edeceğini söylediğinden beri onun karısı yapmak için delirmiş gibi davranmaya başladı. Aklı başında kim onu karısı yapar ki?
Bunu daha önce sadece Sakshi'ye yaparken görmüştüm. Sakshi'nin yerini o satın alınmış geline vermek istiyor. Onu sevmeye başladı. Aynı Sakshi'yi sevdiği gibi. Artık gitmesine asla izin vermez.
Anne. Anne, ne yapacağız? O ikisini artık nasıl ayıracağız?
Hiçbir şey anlayamıyorum. Beynim çalışmıyor. Hiçbir şey sorma Anceli.
Anne lütfen, lütfen bir şey düşün anne, lütfen.
Hiç.
Ha, nereye gitmiş olabilir? Hepsi benim suçum. Onun elini hiç bırakmamalıydım. Ama onu nasıl bulacağım ki?
Suda? Suda, Suda. Neredeydin? Her yerde seni aradım, bulamadım.
Ben de seni arıyordum. Sen neredeydin?
Ben buradaydım ama neyse. Ne oldu?
Ha, senin için çok mutluyum. Çok çok mutlu oldum. Onca zorluktan sonra hak ettiğin yere geliyorsun. Satılık gelin değil, onun resmi eşi olacaksın.
Suda, ben de çok mutluyum. Çok mutluyum.
Hep böyle kal.
Neyse Suda, o kadını tekrar hücresine götürebildin mi peki? Güvende mi?
Hayır Purvi, o hala dışarıda. Onu gizlice dışarı çıkarmaya çalışıyordum. Ve yarın gidince onu da yanına alırsın demiştim. Ama artık bu evden ayrılmayacaksın. O yüzden ben de Anjali yenge ona zarar verebilir diye bir yardım kuruluşuna götürmeliyim diye düşündüm. Merak etme. Onu, onu hemen bulmam gerekiyor. Tamam Purvi, ona yardım etmek zorundayız.
Tamam Suda, ama lütfen dikkatli ol. Lütfen.
Sen merak etme.
Kimsenin görmediğinden emin ol.
Aa, tabii tabii her şeyi halledeceğim, merak etme.
Tamam, ben dönüyorum.
Purvi onu kaybettiğimi bilmemeli. Sonunda mutlu olmuşken ona bunu yapamam. O yüzden onu kendi başıma bulmalıyım, evet. Her şey bitince Purvi'ye olanları anlatırım.
Nasılmış? Sen kendini ne zannediyorsun? Kaçabileceğini mi sandın ha? Beş yıldır ben seni avucumun içinde tutuyorum. Anladın mı? Öyle kolayca kaçabileceğini mi sandın? Bu ayaklarla mı kaçtın ha? Kırayım mı ha? Ayaklarını öyle vuracağım ki bir daha kaçmayı bırak. Ayağa kalkamayacaksın. Buradan kaçacakmış. Burada çürüyeceksin. Anladın mı? Hiçbir yere gitmeyeceksin.
Anne, şimdi ne yapacağız?
Heh.
Bir sonraki planımız ne?
Her ne yapacaksak dikkatli olmalıyız. Virendra ve o satılık gelinin hayatını yerle bir etmeliyiz. Evliliklerini öyle bir sarsmalıyız ki güvenleri ve aşkları toz olup gitsin. Nefes bile alamasınlar. Sana demiştim, şans o satılık gelinden yanaydı ama artık değişmek üzere. Göreceksin. Çok yakında her şey bizim lehimize dönecek. İyi dinle. Sakshi'ye verdiğin o ilaçları artık vermeyi keseceksin.
Anne sen ne diyorsun? O ilaçlar sayesinde Sakshi böyle deli gibi ortalıkta dolanıyor. Onları vermeyi kesersek satılık gelinden daha büyük bir belaya dönüşür.
Anjali, eğer seçeneklerimiz azsa elimizde kalanları iyi kullanmamız gerek. Sende de akıl eksik. O yüzden olan o azıcık aklını iyi kullan. Bırak düşünme kısmını ben halledeyim.
Hadi ama anne, böyle konuşma. Benim nasıl olduğumun hiçbir önemi yok. Ben senin gelinin. İyi kötü her şeyde yanında oldum. Hadi şimdi ne yapacaksın söyle lütfen.
Süreç hala daha devam ediyor, henüz bitmedi. Bittiği zaman öğreneceksin. Sadece bekle. O satılık gelin hayatının şokunu yaşamak üzere. Onu mahvedeceğim.
Ve hiç kimse bizden şüphelenmeyecek.
Ne kadar güzel bir ev.
Purvi, hangisini daha çok beğenirsin? Şu takım elbiselere bir baksana. Karar veremedim.
Virendra, burası çok güzelmiş. Bu kimin evi?
Bizim tabii ki. Goa'daki çiftlik evimiz.
Nasıl yani? Goa'da malikanen mi var? Orada denize açılan evler var, değil mi Virendra? Neden denizi gören evin olduğunu hiç söylemedin ki bana? Daha önce hiç denizi görmedim. Eğer daha önce söyleseydin gidip görebilirdik, mutlu olurdum. Niye böyle bir şey benden sakladın ki?
Gel. Tıpkı sana olan sevgim gibi bu evde senden başkasının değil. Daha önce denizi hiç görmedin mi? O halde sana denizi göstermek için oraya gideceğiz.
Ee, hayır Virendra, ben sadece öylesine konuşuyorum.
Öylesine söylemiş olsam bile benim için bir emirdir. Tamam. Karar verilmiştir. Goa'ya gideceğiz ve düğünümüzü orada yapacağız.
Gerçekten böyle bir şeye hiç gerek...
Hayır, sorun değil. Bu Purvi'nin düğünü. O yüzden istediği yerde olacak. Goa'ya gidip evlenmeyelim mi yani?
Teşekkür ederim Virendra.
Virendra.
Virendra, e, yemek için Jagan bana...
Yemek servisini falan unut dayı. Uçağa binmek için hazırlanın.
Nasıl yani?
Düğünümüz Revari'de olmayacak. Goa'daki evde evleneceğiz.
Goa? Vay canına baba. Gerçekten mi?
Abla, Goa'da plajlar var. Orada çok eğleneceğiz.
Evet Manas. Çok güzel olacak.
Anne, Goa için hazırlığa başlayın.
Hı.
Akşama çıkıyoruz. Töreni orada yaparız.
Hı hı.
Hı? Sana da bir iş düşüyor. Suda ve Preyashi'ye Goa için hazırlanmalarını söyle. Sevdiklerimiz olmadan orada ne yapacağız ki?
E doğru ama damadın aile tarafı kim olacak peki? <laughs>
Dayı, deniz için mayonu da almayı sakın unutma, olur mu?
Ne?
Evet, yoksa denize girdiğinde üzerindekiler düşebilir. Sonra insanları denizden soğutabilirsin.
Sen ne biçim konuşuyorsun?
Değil mi? <laughs>
Evet baba. Biz mayolarımızı ve oyuncaklarımızı alacağız. Goa plajına gideceğiz.
Goa plajına gideceğiz.
Gözlerimizi kapatacağız. Meyve suyumuzu içip sahilde fotoğraf çekileceğiz.
Evet. <laughs>
Hadi acele edin, herkes geldi mi?
Goa plajına gideceğiz.
Babanız Goa'ya gidiyoruz dedi.
Goa
Hadi hadi çabuk.
Tamam tamam, sakin olun, sakin olun.
plajına gideceğiz.
Hadi arabaya geçin bakayım, hadi geçin arkaya. Siz arkaya.
Purvi?
Tamam hadi oturun.
Suda?
Tebrikler ablacığım.
Purvi, çok mutluyum. Hem düğünün hem de Goa için.
Evet.
Denizde gerçekten çok eğleneceğiz.
Ben de çok mutluyum. Çok eğleneceğiz. Unutulmaz bir hafta olacak. Suda, o kadını sığınma evine bıraktın mı? Bir haber var mı? Hadi anlatsana Suda.
Fil, Fil hadi, hadi arabaya gel.
Fil, hadi arabaya gel Fil.
Purvi'ye ne diyeceğim? Gerçeği söylersem düğünü boş verip o kadına yardım edebilmek için kendini perişan eder biliyorum. Kendi mutluluğunu bir kenara koyup mutlaka o kadını arayacak. Yıllar sonra bulduğu mutluluğunu elinden alamam. O yüzden gerçeği söyleyip düğününü mahvedemem.
Hemen oturun, ben de geliyorum.
Purvi ben... Aa, merak etme, o sığınma evinde güvende olur. Ben geri dönene kadar bir arkadaşımdan ona göz kulak olmasını istedim.
Hadi hadi herkes arabaya geçsin. Yoksa geç kalacağız. Hadi hadi.
Hadi gidelim.
Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.